Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash of Clans e, oynayacağız arkadaşlar. Ama yani hile arkadaşlar, e, bir server, hileli bir serverda e, gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz kırk golemle bir yere e, saldırı yapacağız. Arkadaşlar e, hemen başlayalım arkadaşlar. Videoyu o kadar da uzatmak istemiyorum. E, arkadaşlar yüklenmesi uzun sürüyor. E, birazcık konuşalım o arada. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin amacı sadece eğlence yani. O yüzden başka bir şeyler anlayan olmasın yani. Sadece eğlence için ben bu videoyu arkadaşlar çekiyorum. iki yüz kırk tane golemle e, böyle bir köy çıktı arkadaşlar. Şimdi bu köyde X yedi var. Ama ben birazcık olayı zorlaştırmak istediğim için şöyle dıştan saldıracağım arkadaşlar. Şöyle şuradan arkadaşlar dalalım. Şöyle etrafa salalım go- golemleri. iki yüz kırk tane golemi saldığımızda bakalım alabilecek miyiz bu kolü? Kolü diyorum, köyü. Evet. Hepsini bırakıyoruz. Of arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunda çöktü yani. Şu anda bile kasıyor. Of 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 of, evet. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kasmalar başladı bile. Yani iki yüz kırk tane golem şu anda arkadaşlar e, köye baskın yaptık. Hatta oyun her an bizi atabilirdi yani. E, gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntü arkadaşlar. iki yüz kırk golemle bir köye saldırmak gerçekten oyun bile kasıyor yani. O kadar söylüyorum yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu havanda <laughs> atıyor oradan, öldürmeye çalışıyor bunları ama yani çok da bir fark edemez. Şuna bakar mısınız arkadaşlar yani? Uf abi şunlara bakın ya. iki yüz kırk tane golem sıkışmış yani. Dağılsanıza bari ya, sıkışmışsınız hepiniz. Arkadaşlar e, bu şekilde e, eğlenceli bir video yapmaya çalıştım. Umarım siz de arkadaşlar eğleniyorsunuzdur. Şimdi golemler saldırın. Köyü yıkın. Evet arkadaşlar, köy binasında yıktık. Muhteşem oyun kasmaya başladı. Hala kasıyor da. Evet şimdi arkadaşlar diğerlere dalın. Zaten köyde arkadaşlar güzelce aldık. Ee, sağ üst tarafta da zaten doksan dokuz milyon küsür paramız var. Ve e, beş yüz bin küsür de iksirimiz var arkadaşlar. Yani hileli server olduğundan dolayı bayağı bir paramız falan da var yani. Evet. Şimdi bu ordu kamplarını her şeyi falan yıkalım arkadaşlar. Evet. Tamam. Of of of. Oha, şuna bakar mısınız yani? Hepsi sürü halinde böyle iki yüz kırk tane golem.
Resmen dalga oluşturmuşlar arkadaşlar. Üstten bakarsanız dalga gibi gözüküyor. Sanki su dalgası gibi böyle ilerliyorlar. Gerçekten çok havalı değil mi abi ya? Evet arkadaşlar, bu köyümüzde e, aldık iki yüz kırk tane e, goblinli. Ay goblin diyorum, golemli. İkisinin isimleri birazcık karış <laughs> karışıyor arkadaşlar. Yani yaklaşık iki tane daha saldırı yaparız arkadaşlar. Ondan sonra zaten bitireceğim videoyu. Arkadaşlar böyle eğlenceli videolar istiyorsanız da e, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar hangi videoyu daha çok beğendiyseniz ondan daha fazla çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi birazcık daha yüklenmesi sürecek. Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Çünkü sürüyor. Yani e, neyse arkadaşlar, o zaman şey yapalım. Ben dondurayım. E, köye geldiğimizde tekrar arkadaşlar açarım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi de böyle oluyor. Evet arkadaşlar, e, geri geldim. Tekrar e, gördüğünüz gibi köye geri geldik arkadaşlar. Şuradan ödüllerimizi isteyelim. Gördüğünüz gibi de on iki level olduk. on üç level olduk. Şimdi arkadaşlar şuradan ee, nerede golem? Burada. Evet arkadaşlar. Şu şekilde e, iki yüz kırk tane golem. Tamam arkadaşlar. iki yüz kırk tane var mı? iki yüz kırk tane yok. O zaman birkaç tane daha basalım. Şöyle şöyle. Bas bas bas. Tamam. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz kırk tane dalga gibi maşallah var arkadaşlar. Ee, şuradan da altın lige geçmişiz. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir e, şeye saldıralım. Şerbet kulelerine bir saldırı yapalım arkadaşlar. iki yüz kırk e, şeyle. Arkadaşlar ama bu gerçek şerbet kuleleri olmayabilir. Adam kendi yapmış olabilir. O yüzden tam olarak emin değilim. Gerçek şerbet kulesi mi yoksa farklı mı diye. Fark, farklı bir yer mi diye. Neyse. Ee, şimdi nasıl bir taktik yapacağız? Bu güçlü bir köye benziyor ama iki yüz kırk tane golem al- alması mümkün değil arkadaşlar. O yüzden şuradan şu şekilde dalga şeklinde arkadaşlar koyalım buradan. Birkaç tanesini. Şöyle. Tamam arkadaşlar, herhalde buradan bu kadar yeter. Diğer taraftan da geri kalanını arkadaşlar. O X yayına bakın, X yayına. Vay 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 vay. Sen ona iki bin tane vursan onlar ölmez yalnız. Evet, havan topu da gelişmiş yani bayağı. Topa bak, topa, zavallı top. Şimdi arkadaşlar geri kalanını da şuradan şöyle yollayalım arkadaşlar. Şöyle bu taraftan şu şekilde arkadaşlar.
Yollayalım ve izlemeye bakalım. Şu anlık neredeyiz, neler yapmışız, durum nasıl gidiyor. Evet. Uuu, burada mevzu var ya. Bütün ev, her şey burada toplanmış. Buradan e, kral da, barbar kral da saldırmaya çalışıyor. <laughs> Ki alamayacak yani. iki yüz kırk tane golem ama golemler arkadaşlar e, barbar kralı takmıyor şu anda. Aynı Clash Royale'deki dev gibi takmıyorlar yani barbar kralı. Şurada da okçu kraliçe saldırmaya çalışıyor ama takmıyor kimse onu. Evet arkadaşlar, iki yüz kırkla bu köye, oha! Oha arkadaşlar, gördünüz mü? Şurada herhalde bir tuzak vardı. Ve yaklaşık yüz tane golem uçtu havaya yani. Evet arkadaşlar, sanırım bu köyü alamayacağız. Ama yok, şurada arkadaşlar çok fazla golem var yani. Öyle küçük göründüğüne bakmayın da çok fazla golem var arkadaşlar burada. Bu yüzden bu köyü e, büyük ihtimalle alacağız yani. Evet arkadaşlar, e, güzel gidiyor. Bu maç bittiğinde bir, bir, bir kere de arkadaşlar online bir yere saldıracağız. Ve e, arkadaşlar videoyu da bitireceğiz. Umarım dediğim gibi eğlenceli bir video olur. Bir dahakine e, ne bileyim dev saldırısı, Pekka saldırısı şeklinde bir sürü arkadaşlar e, saldırı yapacağız. Siz yeter ki arkadaşlar beğenin videoları. Evet, beğenin artık nasıl dediysem. Evet, burada zaten Barbar Kral falan ölmüş yani. Farkına bile ben varmadım. Buradan duvarları kırıyorlar şu anda arkadaşlar. Şurada da yavru golemler var. Herhalde öldürmüşler. Biliyorsunuz ki arkadaşlar golemi öldürünce içinden iki tane minik golem çıkıyor. Yani en azından ben iki tane diyebiliyorum. Öyledir yani büyük ihtimalle de. Şurada inşaatçı kulübesini patlattılar. Ne kaldı geriye? İşte depolar falan filan kaldı arkadaşlar. Oradan ikisi de duvarları kırmaya çalışıyor. Şuradan saldırıyorlar. Şuradan saldırıyorlar ve arkadaşlar köyün işi bitecek az sonra. Evet arkadaşlar. Bunlar da saldırsın, yıksın bunları. Hadi altın deposunu yıkın. İnternette birazcık yavaşladı. Yani oyunun çökmemesi arkadaşlar gerçekten büyük bir şey yani. Hani oyun nasıl çek çökmüyor yani. iki yüz kırk tane golem koy koyuyoruz. Arkadaşlar oyun hala çökmüyor. Bu arada arkadaşlar burada da taşlar var. Ee, evet. Arkadaşlar fazla uzatmamıza zaten gerek yok. Savaşı kazandık yani. Gördüğünüz gibi sekiz yüz bin altın aldık yani. Oha, ne oldu orada anlamadım ben de. Alevler falan çıktı arkadaşlar arka plandan. Neyse. Neyse arkadaşlar, videoyu dondurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi arkadaşlar son saldırımızda online bir şekilde arkadaşlar yapacağız. Şuradan ödüllerimizi alalım.
Tamamdır. Şimdi ee, iki yüz kırk golemimizi arkadaşlar basalım. Hatta şuradan direktman iki yüz kırk tane. Neyse olmuyormuş. Şöyle basalım. Evet, burada fazlalaştı. Şuradan biraz daha sil. Biraz daha. Tamam, şuradan birkaç tane daha yap. Tamam arkadaşlar, tam iki yüz kırk tane e, oldu arkadaşlar. Şimdi şunlar da gelsin. Buraya da yığılsınlar böyle dalga gibi. Tamam. Hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi de e, bu muhteşem görüntümüz, dalga görüntümüz yine arkadaşlar oluştu. Ve online bir yere e, arkadaşlar saldırımızı yapıyoruz. Evet. Bekleyelim. Buradan da sohbet yeri falan var zaten. Rakip aranıyor diyor. Birazcık uzun sürüyor. Evet. Oha. Abi bu ne lan? Oha. Oha. Abi şaka gibi arkadaşlar. Bu herhalde dev kral. Bu da iskelet kral. Bu da domuz binici kral. Ee, abi bu ne lan? Ejder kulesi falan. Yani gerçekten arkadaşlar çok garip. Çok aşırı garip şeyler var. Buradan koydum bir tane. Abi çok garip yani ya. Evet, şuradan basalım zaten. Köyde çok. Şuraya bir tane koyalım bakalım. Dev mi alacak o mu? Ama o devi takmıyor. Bakalım nasıl vuruyor dev. Oha! Dev çok iyi vuruyor arkadaşlar. O zaman şuradan ee, şöyle domuz birinci krala saldıralım. O takmıyor ya bunlar. Kimseyi takmıyor. Bakalım domuz birinci kral nasıl vuruyor. Oha! Abi çoklu vuruyor galiba. Oo, işimiz çok zor bizim ya. Ee, şu iskelet de bizi gördü. Şuradan cehennem kulesini bir yok edelim. Evet, şurada da ee, evet dev geliyor. Şu de, şuradaki şeyi de yok etsinler bunlar. Uf, evet gerçekten arkadaşlar büyük mücadele veriliyor. Dev kral. Aha, dev kral öldü. Evet. Dev kral öldü ama domuz binici hala ölmedi. Domuz binici kral. Şuradan destek yollayalım. Evet, o da öldü. Şimdi herkes hücum.